Kızlar güzel miydi bari?
Hangi kızlar ya?
Bana bak, basketbolcu kızlar diyorum, güzel miydi? Ben sana niyetlerini söyleyeyim. Bunlar beni başlarından atıp sana hayırlı bir kısmet bulma peşindeler. Sonra da gelmiş o küçük cadı suratını. Sen de düzel artık, vallahi atacağım balkondan aşağıya.
Ee sevgilim?
E'si, ay insanın vallahi kocasının koyunu gibisi yok. Fatih, bak görüyor musun? Kendisinin evimize yayıldığı yetmiyormuş, misafir davet etmiş. Üstüne alınma Fatih.
Oo, ne oynuyorsunuz böyle?
Hadi şunun sesini biraz kısın da apartmandaki insanlar rahat.
Abla o boşları aldım bari, onların bir dolarını getirsene.
Sene ya.
Bak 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 bak.
Stresten midemiz kazındı.
Şu köşedeki...
Ha? İşsiz gelip işliği işinden eder.
Uyuyan güzeli bu kadar öpsem şimdiye çoktan prens olmuştum.
Ki sen aramıza o uyuyan güzel feriştahını soktun Tarık. Yalnız ben biraz zor uyanırım, haberin olsun.
Olsun benim canıma minnet.
<laughs> Bir dakika. Hala cevap vermediniz Tarık Uygun. Uyuyan güzel mi, ben mi?
Yani şimdi hani uyuyan güzelin de artıları yok.
Sen çok sinirli bir adamsın. Seni öldürürüm, bana bak.
Oo.
Oo, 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 yani.
Evet aşkım. O o o yani. Ben bile o.
Ya. Burada çalışıyorum ben.
Yine mi sen? Kurtulamayacak mıyım kızım ben senden?
Fatih.
Para üzerine düşen etkimi anlaman için okumaya...
İyi akşamlar Fatih'ciğim. O haldeyken gelmiş burnumu, burnumu, burnuma, burnuma sokuyor. Hizmetçiniz yok sizin burada.
Oh mis. Aşkım, acaba sen bundan sonra saçlarını böyle mi yıkasan?
Yok yok. Ben daha fazla bunlarla aynı çatı altında duramayacağım.
Kimi arıyorsun bir tane?
Annem... Ay. Aşkım, cüzdanın nerede? Marketten sipariş verdim de şimdi gelecek. Biliyorsun ben artık işsiz bir ev kadınıyım. Hadi görüşürüz.